Balık sezonu başladı. Av yasağının sona ermesiyle yurt genelinde olduğu gibi Çorum'da da tezgahlar balıkla doldu. Türkiye'de 6 aylık aradan sonra 1 Eylül'de balık avı sezonu başladı. Palamutun bol olduğu tezgahlarda her damak zevkine uygun balık bulmak mümkün. Çorum'da faaliyet gösteren balıkçı esnafı sezonun yeni açıldığını ve ilk günlerden itibaren vatandaşların balığa olan ilgisinden memnun olduklarını ifade etti. Mevsim balıklarının uygun fiyatlarda satıldığını belirten balıkçılar, şu an bol miktarda palamut var. Kışa yaklaştıkça sezonda hareketlilik olacaktır dedi.
Evet, sezon başladı. Sezona palamutla başladık. Tabi bu sene bol olacağını söylediler ama şu an havanın esintisinden dolayı fiyatları biraz yüksek. Ama ben iddia ediyorum bu sene herkesin palamut yemesi lazım. Hem mevsim balığı hem de çok taze balıktır. Özellikle siyah et var şu kenarlarında. Çocukların yemesi gereken et bunda ve protein olarak en yüksek balık budur. Şu an kiloluk palamutları 70 lira civarı satıyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda bir düşüş bekliyoruz bunda. Balığa karşı talep olması lazım. Özellikle kendi yemeyen çocuğuna yedirmesi lazım. Yani en azından doğal kalan tek besin bu oldu şu an.
Kışa yaklaştıkça sezonda hareketlilik olacak.
Sezonda illaki hareketlilik olacak. Zaten artan maliyetlerden dolayı tavuktan ziyade buna yönelmesi gerekiyor milletin. Palamutun mevsimi de Eylül-Ekim arasında oluyor genelde. En azından Eylül-Ekim'i komple palamut yiyerek palamut tüketerek geçirmeler daha iyi olur. Ondan sonra ilerleyen dönemlerde hamsi olur, mezgit olur, istavrit olur. Bu sene Çinekop'ta da bir bolluk bekliyoruz tabii ki. Yani bence doğal kalan tek besin balık, balığı tüketmeleri lazım. Bu sene hamsi ile ilgili beklentimiz maliyeti yüksek olur ama ortama bakarak da yine hamsinin fiyatı uygun olur. Yani bu sene de tahminim 50 lira gibi satılır. Ama 50 liraya da bir kilo et bence mantıklı olur yani. Yani işçilik maliyeti, petrol maliyeti, petrole dayalı iş olduğu için bunun kayıkçısı mazotla çalışıyor, getiren nakliye mazotla çalışıyor. Ki ayrıca zaten başlı başına işçilik maliyetimiz arttı, elektrik maliyeti arttı. Bunların hepsi de doğal olarak balıklara yansıyacak.
Bolluk beklentisi.
Bolluk beklentisi bu senenin balığı palamut. Palamut bol olacak ve bol tüketmelerini tavsiye ediyoruz.